Ankaragücü, ya da tam adıyla M K E Ankaragücü, Türkiye Süper Ligi'nin en eski ve en köklü kulüplerinden biridir. Ankaragücü taraftarı ve tarihiyle Süper Lig tarihine de damga vurmuştur. Ankaragücü'nün kuruluşu İmalat-ı Harbiye'ye dayanır. İmalat-ı Harbiye, Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyıl ortalarına doğru, ordu ihtiyaçlarına yönelik sanayi politikalarının geliştirilmesiyle zamanın koşullarında, tersanelerle birlikte imparatorlukta işçi yoğunluğu ve istihdamı açısından en başta gelen kurumlarından birisidir. Sanayi mektebi eğitimi sonrasında İmalat-ı Harbiye saflarında hayata atılan öğrenciler, bir yandan da o günlerin yeni modası futbolla ilgileniyorlardı. O dönemler padişah olan ikinci. Abdülhamit futbol oynamayı kesin bir emirle yasaklamıştı. Fakat padişahın fermanını dinlemeyerek kendi aralarında futbol oynamaya başladılar. Daha sonra padişahın fermanını yürürlükten kaldırması ve futbol oynanmasını serbest bırakmasının ardından bu atölyede çalışan gençler bir araya gelerek kendi aralarında kulüpleşirler ve bin dokuz yüz dört yılında tamir atölyesinin farklı üniteleri ve tezgahlarının futbol takımları oluşturulmuş, bu resmi olmayan takım, kulüpler, kendi aralarında maçlar yapmışlardır. Bu takımlardan bazıları Rehberi Sanayi Gücü, Numune-i Sübyan, Tapa Gençlik Spor, Besalet Spor, Gayret Gençlik'tir. Bu takımlar Ankaragücü'nün temellerini oluşturan amatör takımlardır. Önce İzmir, daha sonra İstanbul Ligi kurulmuş, müsabakalar başlamıştır. Fransız gözetmenlerin oluşturduğu lige, İmalat-ı Harbiye takımı da davet edilir. Ancak İmalat-ı Harbiye'yi tek takım temsil edecektir. İmalat-ı Harbiye, mensupları İstanbul Ligi'nin başlamasıyla birlikte bir çatı altında bir araya gelerek, bu ligde yer almak fikri gençler arasında yayılmaya başlamıştır. Kendi aralarında kıran kırana geçen maçlar sonrası isimlerini daha iyi duyurabilmek için bu lige dahil olmak istemişlerdir. bin dokuz yüz dört yılında oluşturulan bu amatör topluluk ile Ankaragücü'nün temelleri atılmaya başlanmıştır. Tarihin ilerleyen yıllarında, bin dokuz yüz dört yılında, İmalat-ı Harbiye ile başlayan bu amatör sürecin, gelişim sürecinden hiçbir şekilde kopmadan devam ettiği görülecektir. Esas olarak resmi makamlara kulübün kuruluş belgeleri bin dokuz yüz on yılında yapılmış olsa da, Ankaragücü Kulübü'nün temelleri bin dokuz yüz dört tarihinde atılmıştır.
bin dokuz yüz on yılı on dört Haziran tarihinde, İmalat-ı Harbiye Mektebi'nin öğrencileri arasında bir birlik toplantısı organize edilir, bu toplantıdan bir sonuç alınamaz. on dokuz Haziran bin dokuz yüz on tarihinde ikinci toplantı yapılır. Kendi aralarında amatör grupları birleştirmeyi amaçlayan toplantılardan da bir sonuç alınamayınca İmalat-ı Harbiye Mektebi'nin son sınıf öğrencilerinden iki kişinin adı diğerleri arasında öne çıkar ve otuz bir Ağustos bin dokuz yüz on tarihinde iki kulübü kurmaya karar verirler. Ege Orhan'ın öncülüğündeki grup, Altınörs İdman Yurdu'nu, renkleri, sarı yeşil, Şükrü Abbas'ın öncülüğündeki grup ise, Turan Sanatkarangücü'nü, renkleri, kırmızı yeşil olan birer takım kurarlar. Lider sıfatı taşıyan bu iki öğrenci arasında tatlı bir rekabet vardır. Kulüpleri kurma çalışmaları tüm hızıyla devam etmektedir. Ege Orhan ve Şükrü Abbas otuz bir Ağustos bin dokuz yüz on günü Altınörs İdman Yurdu Kulübü'nün ve Turan Sanatkarangücü Kulübü'nün kuruluş evraklarını mutasarraflığa verirler ve bu şekilde iki takımın da resmi olarak kuruluşu otuz bir Ağustos bin dokuz yüz on olarak gerçekleşir. bin dokuz yüz on üç ila bin dokuz yüz on altı tarihleri arasında, Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın başlaması üzerine kulüp bir anlamıyla, futbolu bırakmak durumunda kalmıştır. Bu tarihler arasında kulüp lig mücadelelerine katılamamıştır. İşgal kuvvetlerinin silah fabrikalarının kapatılmasına ilişkin baskılarıyla birlikte, futbolcuların ve yöneticilerin tamamı Anadolu'da yürütülen Kurtuluş Savaşı'na katılmışlardır. Bu tarihler arasında diğer futbol kulüplerinden de bazı futbolcular da Kurtuluş Savaşı'na katılmışlardır. Ankaragücü takım olarak Kurtuluş Savaşı'na katılmış tek kulüptür. Takım olarak tüm futbolcular, Ulusal Kurtuluş Savaşı'na gönüllü olarak katılmıştır ve birçok şehit vermiştir.